Özbalkanlı yönetecek. Evet, Zonguldak Spor'umuza başarılar diyoruz. Bir tehlike olacak. Enbiya ceza sahasında gol pozisyonu.
Nesin üçüncü Lig dördüncü grupta zirve mücadelesi veren Zonguldakspor Futbol Kulübü alt sıralarda yer alan Büyükçekmece Tepecikspor'u Karaelmas Kemal Köksal Stadyumunda konuk etti. Taraftarların yoğun ilgi gösterdiği maçta Zonguldakspor rakibi Tepecikspor'u iki sıfır mağlup etti. Kanal Z ekranlarından canlı yayınlanan ve İsmail Güzeltürk'ün anlatımını yaptığı maça yurt dışı, yurt içi ve Zonguldaklı taraftarlar da büyük rağbet gösterdi.
Top ceza sahası, gol pozisyonu, vuruş. Kaleci Güney yine geldi. Ceza sahası gol pozisyonu üstten dışarıya vuruyor. Zonguldak Spor'umuzun oyuncuları kaptı bir kez daha ceza sahasına Mümin'in pası, geriye doğru çıkartılan top Umut, gol pozisyonu, vuruş direkt dışarıya. Kenarından dışarıya çıktı ve karşılaşmaya Zonguldak Spor'umuzun vuruşuyla başlandı. Rahman o da kaptırdı. Zonguldak Spor'umuzun at- atağı olacak. Ceza sahasında ön, ön tarafı gol pozisyonu, bir anda şut kaleciden. Gökhan bakın etrafına Ethem. Ethem doldurdu ileriye doğru ceza sahası ön tarafı gol pozisyonu şut. Kaleci kurtardı. İkinci hamle baktım. Pres yapıyor o noktada Gökhan. Yusuf, Gökhan, Yusuf. Bir kez daha Yusuf. Paralel pas sağ kanada şut pozisyonu. Şut ve top ağlarda gol! Harika bir vuruş. Fatih Yiğit. Fatih Yiğit Şanlıtürk. Harika vurdu Fatih. Harika paslaşmalar.
Kırmızı lacivert aşkını her koşulda yaşayan taraftarlar hem stadyumda hem de televizyon kanalını izleyerek maç heyecanına ortak oldular. Zonguldak'ın tek televizyon kanalı olan ve her yayınlarıyla adından söz ettiren Kanal Z'de yayınlanan Zonguldakspor Futbol Kulübü Büyükçekmece Tepecikspor maçını sosyal medyalardan ise yüz otuz bin kişi izledi.
Aslında N B A gol pozisyonu. Bir ceza sahasına tehlike olacak. Kafayla uzaklaştırılan top. Fatih Yiğit'in golü. Gökhan ceza sahası penaltı noktasına doğru yapılan hareket. Gol pozisyonu. Yusuf'a. Verkaç başarılı. Bir kez daha ceza sahası ön tarafı Verkaç başarılı. Gol pozisyonu. Mümin ceza sahası ön tarafı. Şut iyi vuramıyor kaleci. Umut orta ceza sahasına. Arka tarafta unutulan birisi var. Gol pozisyonu, şut, kaleci bir kez daha yan ağlar. Hızlı olsa bile bir kez daha hatamız gelecek. Yine kaleyi yoklayacak Fatih. Pasını kazan ceza sahasına doğru gönderiyor kaleci ve top ağlara gidiyor. Hakem orta noktaya koşuyor. Hakem orta noktaya koşuyor. Ceza sahasına doğru gelen top, doldurulan top. Bir anda ceza sahasına doğru. Orada o noktada karşılaşmanın hakemi İzmir bölgesinden Gürkan Özbalkanlı doksan dakikayı bitiriyor.